Yeniden merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bir önceki videoda sizlerle birlikte kokulu taş çalışması yapmıştık. Şöyle kelebekler, araba, şirin bir araba ve baykuş çalışması yapmıştık. Onun linki üstte çıkacak, şimdi açıklamalar kısmında da olacak. Nasıl yaptığımı oradan görebilirsiniz bu kokulu taşları. Orada demiştim ki bu fotoğraflı taşın nasıl yapıldığını sizlerle bir sonraki videoda paylaşacağım. İşte o video bu video arkadaşlar. Şimdi bu fotoğraflı dekupaj çalışmasının nasıl yapıldığını görelim isterseniz. Kokulu taşa dekupaj yapmak için gerekli malzemeler dekupaj tutkalımız ve su bazlı verniğimiz gerekiyor. Onları ben böyle bir kaba aldım bana yetecek kadar. Fırçamız, kokulu taşımız, ortası boş olan bir silikondan elde ettim şöyle. Ve fotoğraf çıktılarımız. Bunları toner ile baskı yapan bir makineden çıktısını aldım arkadaşlar. Renkli fotokopi basan yerlerde bunları bastırabilirsiniz. Photoshop'ta ayarladım ve bu şekilde istediğim fotoğrafları, çalışacağım fotoğrafları çıkarttım ve kestim. Şimdi hangi fotoğrafı yapmak istiyorum ben? Şöyle bakıyorum. Sanıyorum şimdi bu Ceylin'le ikimizin fotoğrafını böyle dekupaj yapmak istiyorum buraya. Bunun boyutu hemen hemen 7,5 santim boyutunda. Ben de ona göre ayarlayıp kestim. Şimdi dekupajı uygulayacağım. Fırçamı hafif ıslatıyorum ve dekupaj tutkalına birazcık sürüyorum ve daha sonra ortadan başlayarak kağıdımın arkasına dekupaj tutkalını uyguluyorum. Ve daha sonra düzgün bir biçimde yapıştırıyorum. Fotoğrafı yapıştırdıktan sonra dekupaj tutkalını tekrar üzerine bu şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Ve son olarak su bazlı verniğimi fotoğrafımın üzerine uyguluyorum ki fotoğrafım bir zarar görmesin ve parlak görünsün. Evet arkadaşlar, kokulu taşlarımıza bu şekilde fotoğraflarımızı yapıştırdık. Bana kalırsa eğer Öğretmenler Günü için de güzel bir hediye alternatifi olarak düşünülebilir bu çalışma. İlla bu taşların işte kalıplarını alacağız, taş tozunu nereden alacağız, uzun iş derseniz eğer nikah şekeri satan yerlerde ve bu tarz taş satan yerlerden bu kalıbı alıp, ortası boş olan bu kalıbı alıp fotoğraflarınızı çıkartıp dekupaj tutkalıyla yapıştırabilirsiniz. Bence Öğretmenler Günü için ya da Sevgililer Günü de yaklaşıyor. Sevgililer Günü için güzel bir hediye alternatifi olabilir. Çünkü siz kendiniz yapmış olacaksınız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.